86 milyonun desteğiyle, duasıyla çıktığımız bu yoldan inanıyoruz ki Rabbimizin lütfuyla, Filistinli kardeşlerimizin zaferiyle inşallah süreç tamamlanacak. İnşallah. Elbette süreç içerisinde pek çok hadise yaşandı. Ama bunların hepsi daha sonra gündeme getirilecek şeyler. Bugün en önemli mesele insanlık tarihi boyunca eşi benzeri görülmemiş olan açlıktan ölümlere çare bulunması. Yine İslam tarihi boyunca eşi benzeri görülmemiş olan bugünkü kadar güçlü olunduğu halde kardeşlerimizin soykırıma uğranmasına engel olunması çabasıdır. Eğer bizler bu filolar vasıtasıyla Gazze'deki ateşkese katkı olabilmişsek bunu büyük bahtiyarlık sayarız. Bugün net olarak şunu ifade etmeliyiz ki halen Gazze'de insanlar ölüyor. Halen savaş devam ediyor. Onun için bugün bir zafer havası değil, olsa olsa Gazze'ye desteği yükseltme zamanıdır. Değerli katılımcılar, bugün süreç içerisinde ortaya çıkan hadiselerden birisi şudur. Bütün insanlık, doğusuyla batısıyla, bütün kültürler, bütün renkler bir davada Filistin'deki insanlığa karşı işlenen suçla birleşti. İşte bunun içinde bu bir taraftan ülkemize de örnek olmalı. Evet, devletiyle, milletiyle, sağcısıyla, solcusuyla, seküleriyle, dindarıyla hepimiz 86 milyonun hepsi Filistin davasına sahip çıktı. Bundan sonra da bu konuda bu rol bize örnek olmalı. Burada bir başka hususta ortaya çıkan şu. Bütün dünya Siyonist katillerin yaptıklarını, insanlığa sundukları o vahşi canavar tavrı bizzat yaşayarak gördü. Şu filolardan sonra insanlık dünyasında, bütün dünyada katil Siyonistlere karşı nefret dalga dalga büyüdü. Bugün yine belirtmek isterim ki, evet, ülkemizden özellikle başta Mavi Marmara Derneği olmak üzere Anadolu Gençlik Derneği ve pek çok dernek hem Sumud Filosu'nun hem de Özgürlük Filosu'nun ortaya çıkmasında, koordinasyonunda hedefe ulaşıncaya kadar bütün süreçleri adım adım takip ettiler. Bunun dışında isimlerini tek tek sayamayacağım çok sayıda dernek, yapı, cemaat, tarikat hepsi de maddi katkıda bulundular. Ben huzurlarınızda kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Yine Burada bir başka hususu daha belirtmek isterim ki bugün itibariyle artık eğer yeni bir adım atılmaz, tedbir alınmazsa Akdeniz elimizden gitti arkadaşlar. Akdeniz artık bir İsrail iç gölü haline geldi. Uluslararası suda 130-120 mil mesafedeki bir gemiye müdahale etmek, içindeki insanları karıştırmak, kaçırmak ancak bu Siyonist örgütün işidir. Nitekim bu gerçekleşti. Bunun için de sözlerimi toparlarken diyorum ki İsrail korkak bir yapı. İsrail'in devlet görevlileri kamu görevlisi değil. Adeta bir terör örgütünün ergenlik çağındaki militanlarından oluşuyor. Bütün yöneticilerinde bunu gördük. Onun için de bu yapı çökmeye mahkumdur. Yeter ki bizler Filistin davasına sahip çıkmaya devam edelim. Son olarak da yine süreç içerisinde bizleri yalnız bırakmayan devletimizin bütün kurumlarına, Sayın Numan Kurtulmuş'a, Sayın Hakan Fidan'a, Sayın Genel Başkanlarımıza Mahmut Arıkan, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Müsavet Dervişoğlu, Ahmet Bakırhan'a özellikle ve yine süreci başından sona takip eden Sayın Temel Karamollaoğlu ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da borcu bir vazife biliyorum. Bunlarla beraber
Zulme karşı omuz omuza!
Zulme karşı omuz omuza! Zulme karşı omuz omuza! Yine aramızda bulunan İdare Amiri Sayın Hasan Turan'a ve bütün değerli milletvekillerine süreç boyunca arayıp desteklerini, mesajlarını ileten, süreçle ilgili sıkı takipte olan bütün devlet adamlarına, yöneticilerine hasrete şükranlarımı arz etmek istiyorum. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum. İsrail bir ada ülkesi. Etrafında Mısır var, Ürdün var, Suriye var. Her üçünden de kara bağlantısı yok denecek kadar az. Katil İsrail'in bütün ihtiyacı deniz yoluyla ulaşıyor. Bunun için de İsrail'in insan taşımacılığı açısından bağlantısı havalanlarıyla sağlanıyor ama bütün malzeme tedariki liman üzerinden sağlanıyor. Onun için Akdeniz'e sahip çıkmalıyız. Onun için de İsrail'le ilgili gemiler hususunda ben bir insanlık vecibesi olarak huzurlarınızda bir kez daha tekrar etmek istiyorum.
Bununla ilgili her türlü tedbir alınmalıdır.
İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet.
Kıymetli kardeşlerim, biz burada siyaset üstü bir konu için toplandık. Bütün insanlığı ilgilendiren bir konudayız. Elbette siyasi mesajların verileceği yerler farklıdır. Bugün farklı dünya görüşlerinden, vakıflardan, derneklerden herkes ama herkes burada elinden gelen her şeyi yapma gayreti içerisinde oldu. Bir kısım basın hariç gelişmeleri sivil toplum örgütü temsilcisi olarak katılan arkadaşlarımız sosyal medya hesaplarından paylaştı ve ben böylece sözlerimi tamamlıyorum. Son olarak tekrar diyorum ki Filistin davasına sahip çıkacağız. Gazze'de ateşkes sağlanana kadar, Gazze'de açlıktan ölümler durana kadar, Gazze, Filistin özgür oluncaya kadar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tedavi hakkına hesap verecek.